Merhaba arkadaşlar, birinci bölüm başlıyor.
Part iki iki. Part iki.
Part bir.
Part iki az önce part iki gördüm.
Part bir arkadaşlar.
Part iki lan.
Gel lan lan buraya. Şimdi bittin lan, tabii misin, mal mısın?
Ultra efsane yine başlayacağım abi.
Ultra efsanevi Ender'le Destansı diyor. Süper Ender'le oynuyor. Ultra efsanevi Süper Ender'le oynuyor. Gel lan buraya.
Galiba Ender. Ha Ender.
Şimdi bittin.
Çalı da. Çaldı ki. Diğer çaldı bak. Heh, orada.
Duray.
Orada dedim ben de işte.
Ay.
Hadi sen ay, ay, ulti basmayacaktım ya.
Ama öldürdüm.
Ama kazandım. Kazandık. Video mu çekiyorum?
Yok, çekmiyorum. yedi dakika az önce video çekiyorum.
Yanımda. Dedim ben sana yanımda. Ulti. Ulti.
Burada. Oğlum siz kaçar kaçar çıkıyorsunuz oğlum. Oha! İki kişiyi de ben öldürdüm ya. Al bunu da öldürdüm.
Hiperşarj boşuna boşuna basma.
Üç kişi beş kişi öldürmüş, sıfır kere ölmüş. Ne ya?
Ben birine dolamadım.
Öldüğün için.
Ulti dolduramıyorum abi.
Arkadaşlar bir şey hesap. Allah biliyorum neredeyse. Ben beş yüz, bu beş yüz alırsam bu sekiz yüz oluyor. Benim de Allah!
Mimi ısı. Baba mimi ısı.
Arkadaşlar benim mikrofonum var ama gerçek değil. Şu an tabletimin sağından ya da solundan.
Diye bağırıyorum. Hayatını niye ısırdın?
Hangisi dedi?
Bir de hı hı diyor.
Öldü bu. Öldü bu.
Ben bir öldü.
Ya sen Spike kim lan?
P, P.
Ha şey, Mendy.
Hı hı. Bak ya.
Alo.
Ayında bin kişi öldürüyorum.
Okey. Okey.
Lan arkadaşım gelmiyor. Öldürecek beni.
Arkadaşlar. Neden Ayaz'ın neden Ayaz'ın kanalına abone olup like atmıyorsunuz?
Arkadaşlar.
Ha, kızarım size ha.
Şu an seni görüyorlar.
Ye o zaman.
Şey işareti yapıyor. Kızıma işaret.
Yemeyeceğim. Hamurunu yemeyeyim.
İki kişi öldürdüm abi, yeter ya. Bunu da ben öldürdüm. Herhalde. Bak kesin şurada.
Bence de.
Yok. Nerede lan bu?
Sen şuraya bak, ben buraya.
Ben buraya bak. Kesin burada değil.
Net.
Net burada değil. Net şurada.
Şurada. Bak oraya.
Bak kaçıyor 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 kesin. Neredesin?
Ama
Aa ben ne dedim? Ben ne dedim?
bunu ben öldürdüm.
Nasıl?
İki kişi öldürdüm.
Ben de ben dört kişi, sen iki. Ben sıfır kere.
İki fark.
Arkadaşlar fark var.
Ben nerede? Değil o zaman.
Ben değil on beş yaptım, sende yok.
Yok lan nasıl? Hı.
Arkadaşlar bunu da alırsam buna niye açıyoruz? Efsane bile geliyoruz. Bu da ben Leon.
Bu arada senin hesabın değil biliyorsun değil mi?
Ne? Sesi benim oldu.
Oldu ama abim de girebilir. Niye atıyorsun kafanı?
Ben burada bunu seçeceğim.
Sen de çok güzel.
Bakalım.
Hatta abimin ilk hesabında vardı. Hı, hala da var. Pancake
Bunu da açınca çok güzel oluyor. Benim acil oynamam lazım.
Yavaş.
Ben de görevini arıyorum.
Şuraya bak.
El Primo.
Gus. Gus var mı bende? Gus bunda var mı?
Kusura.
Oha, kostüme gel. Hep bu kostümü isterdim.
Almışsın işte.
Sometimes you gotta fight.
Ha sen almadın.
Ben mi aldım?
Çıktı.
Neyse şöyle ayaklarımı <laughs> Bilal kayda dur. Sen kaydı Mustafa.
Lan ben kalede tam saldırmamız lazım. Hayır.
Stay calm.
Kalede birisi duysun.
Benim saldırmam lazım.
Benim dört kere kazanmam lazım herhalde. Ya da beş.
O topu al.
Alırsam ölürüm.
Ölür
Sağımdan vuruyor, solumdan vuruyor. Bir kere tutturamadı. Ve öldüm.
Bir kere tutturamam.
Ben öldüm.
You gotta fight.
Lan yok.
Ne? Tamam.
Ben olmadı.
Lan canım vuruyor ya.
Ayaz dur. Espresso. Adama niye atıyorsun ya?
Adama mı attım? Gol atacaktım.
Time to take Spooky for a walk.
Arkadaşlar yedi dakika olmuş. Ve videonun daha başındayız.
Ya adama yanlışlıkla elimden kaydı. Ya Ayaz gol yiyeceğiz.
Go again.
Ya.
Time to take Spooky for a walk.
Ben bununla çok kötü oynuyormuşum.
O zaman seçmedim. Lan bu, bu sen hiper şarjı niye aldın lan?
E, oynamayı seviyor.
Lan demek ki çok biliyorum.
Am I a ghost?
Ben kaleci Muslera ben kaledeyim.
Time to take Spooky for a walk.
Kaleci Muslera olsa. Kaleci Muslera direkten döndü. Hadi Poco adam Poco.
Top kimde?
Poco topun.
Bak ya, kazandı bizim.
Direkten sekti.
Go again.
Az önce direkten sekti. Tabii.
Bir kere gol atayım.
Isık.
Hadi adamsın, hadi adam adam.
Adamı sanacak.
Mal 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 mal. Hadi hadi hadi.
Go again.
İki saniye.
Üf!
Sıfır kupa.
Altı kişi oldu.
Kim?
Poklu. Poklu. Ben Frank alır mıyım?
Alırsın.
Anne gördün mü?
İyi sanki daha. Hı? Aldın mı? Knockout'u seç.
Ah. Oyun mu? Ne yapamam. Bu kadar. Sen biraz sen oyna, ben mutfağa toplayayım.
Hı, kafamdan sıkıyor. Pum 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 pum. Aziz Allah, cennet Allah. Aziz Allah, cennet Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben o acılarını şunu öldürmem lazım. Ya! Arkadaşlar nasıl şey? Gel acil gel. Geldik. Geldik. Geldik.
Ben diyeceğim.
Geldik. Beş. Adı, adamın canı beşti. Az önce. Benim kaçmam lazım. Yes!
Ya.
Nasıl dedim?
Nasıl dedim?
Bu sosis. Ye bakayım. Güzel mi?
Bilal bebek.
Lapa.
Pilav.
Arkadaşlar videomuz burada sonuna bitiyor. Video kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye.